Merhaba arkadaşlarım, ben Trgala, trgala.com adına bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlarım, sizlere 8 Ball Pool oyununda istediğiniz ıstakayı almayı göstereceğim. Oyunu yenileyene kadar o ıstakaları kullanabileceksiniz arkadaşlarım. Öncelikle hileye başlamadan önce Pool Shop kısmından, Quest kısmından arkadaşlar, birinci kısımda ben aldığım için görünmüyor. Ownet kısmında gördüğünüz School Queue, bunu alıyorsunuz ama Beginner Queue'ye use diyorsunuz. Bunu kullanıyorsunuz, bunu satın alıyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Ben Mozilla'dan yapıyorum arkadaşlar. Cheat Engine programını açıyorum. Buradan Flash Player Plugins ikinci sıradakini seçtim. Buradan string yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra verdiğim ilk kodu aratıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlarım ne istiyorsanız burada hepsinin kodu mevcut. Ben Türkiye ıstakasını istiyorum. Kopyala. Daha sonra bunların hepsini CTRL A ile alıyorum. Aşağı çekiyorum. CTRL A'ya basıp sağa basıp şu an video dışına çıkıyor. Şöyle yapayım. Buradan value yapıp arkadaşlar şuranın üstüne CTRL V yapıyorum ya da silip yapıştırın. OK diyorsunuz. Daha sonra bu using arkadaşlar hiçbir şey dokunmuyorsunuz. Şuradan sesi de kapatayım. Play diyorum. Küçük bir masaya gireyim çünkü sürekli hile çekeceğim. Oynamıyorum da para kalmıyor bu sefer. Şimdi şu güzel ıstakamla bildiğim kadarıyla bir maç yapayım rakiple. Daha sonra buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi use deyip seçiyorum. Tabi ıstakanın gücü mevcut olan şeyle değişiyor. Yani görüntü. Ama bu bile yeter. Ne yapıyorsun Zaki? Of. 1 2. Ana benim topum daha az kaldı ha. Ben paçalı tonlara mı vuruyorum? Yok. Şunu sokayım. Şurada zaten şununla şunun götüne vurduk mu? Şunu atarız herhalde. Vur götüne. Allah kahretsin. Ona vur. O da vurmadı.
Tabii sizler bu oyunun ustası olmuşsunuzdur. Ben şu an gerizekalı modelde oynuyorum. Rakibim de gerizekalı, ben de gerizekalıyım. Ya şunu soksam daha bir mantıklı gibi de. Mavi, mor. Şundan şunu ittirsek. Heh, o da oraya tıkandı. Şöyle vursa. Aa, yok. Vuramayız. Şöyle çaprazına gider. Lan sıyırdı. Kırmızı beyaz ıstakamla. Zaki Türk ismi değil herhalde. Evet değil. Yani sırf şu ıstakayı koyayım yener zaten. Şu götünden vursak çarpar mı? Vurak. Hadi be. Atlan siyah. Bak o siyah. Ha, gelmedi. Tabii donduğu için anlamadım ama. Şu girer mi? Ya tabii siz daha iyi görüyorsunuz şu anda bana çarpar gibi geliyor ama şöyle vuracağım artık yavaşından da. Hayda. Ben bu hileden sonra menzil hilesini de vereyim de böyle çok zor oluyor arkadaşlar. Tek topa kaldık ha. Adam da teke kaldı. Şuradan şunun kıçına vurur. Oradan onu sokar da. Yani bütün moralim bozuldu ha. Şuna bak arkadaş. Bu buraya girer. Var önde dur lan, önde dur. Ah. Ay.
E ne oldu? Ha? Adam ıstakaya hürmetinden bıraktı bence. Ya da piç bilerek bıraktı ha. Neyse ben bunu sokarım böyle. <clears throat> Vallahi bilerek bırakmış. Aha. Hayda. Arkadaş nasıl bir şey ya? <clears throat> Aban lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ıstaka elinden geleni yaptı. Ben bir bok yapamadığım için gitti. Neyse işte özeti arkadaşlar, hile bu. Herkese kolay gelsin. Ben TR Gala, trgala.com.